Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda TDS metreyi tanıtacağız. İlk videomda bahsetmiştim su arıtma montaj videosunda. Hatta sonunda da bir ölçüm yapmıştık. Bu cihazı nereden aldım? Ondan sonra ne işe yarıyor? Daha detaylı bilgiler vermek için bu videoyu çekeceğimi size söylemiştim. Dilerseniz bugün başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bunu N11'den aldım. 30 lira gibi bir fiyatı vardı. Linkini de açıklamalar kısmına eklerim. Bu şekilde geldi, yani kutulu vaziyette geldi. İçerisinde gördüğünüz gibi bir adet kullanma kılavuzu, İngilizce, arkası boş. Şöyle de güzel şık bir saklama kutusu var, deri. Kemerimize takabileceğimiz bir klipsi mandalı da var. Gayet şık arkadaşlar. Kutusu çok hoş. Şurada göstergesi falan. Kutuyu şuraya koyayım. Cihaz bu şekilde geliyor. 3 tane tuşu var. On off, sıcaklık ölçme tuşu ve o an ekrandaki görüntüyü kilitleme tuşu. Yani bu hold şu işe yarıyor. Diyelim ki suyun ölçümünü yaptık. Çıkarttığınız anda bir saniye sonra su ekran sıfırlanıyor. Ekran sıfırlanmaması için hold'a basıp kilitliyoruz. Zaten denerken de bunu göreceğiz arkadaşlar. Kapağını açıyorum. İki tane ucu var arkadaşlar burada. Bu uçla birlikte bu uçlar birbirine akım gönderiyor. Ve bu akım derecesinin direncini ölçüyor arkadaşlar. Bunun mantığı bu. Bu direnç sayesinde suyun içerisindeki çözünmüş madde miktarını bize gösteriyor. Yani suyunuzun içerisinde ne kadar çözülmüş madde miktarı varsa bu ekranda o kadar yüksek değer gösterecektir. Bu şu anlama geliyor. Bu madde miktarı nedir ya da bu maddeler nelerdir? Bu maddeler suyun bizim evimizin musluğundan akana kadar geldiği yoldaki işte ne bileyim kireç suları olabilir, toz, toprak, yosun vesaire, suyun içerisinde çözünmüş magnezyum, potasyum, mineral, birçok suyun içerisinde çözünebilen tüm maddeler bunun içerisine giriyor arkadaşlar. Bu değer ne kadar yüksekse suyumuzun içerisinde o kadar yüksek çözünmüş madde miktarı var demektir. Arıtma sisteminin mantığı da zaten suyun içerisindeki bu çözünmüş madde miktarını azaltarak bizlere sağlıklı suyu elde etmektir.
Zaten burada daha önceden de hazırlamıştım. Şebeke suyum ve arıtma suyum. Bunu şu an bunları yaklaşık bir 10-15 dakika önce koydum buraya. Bunları ölçelim. Bir de canlı şekilde musluktan akıtarak ölçeriz birazdan. Dilerseniz daha önce koymuş olduğum suların ölçümüne geçelim arkadaşlar. Buradan on off tuşuyla açıyoruz. Ekranımızda gördüğünüz gibi 0 değerini gördük. 0 ppm TDS değeri. Bunun İngilizce açılımı zaten çözünmüş madde miktarı demek. Sıcaklık ölçmek istiyorsak sıcaklığımızı ölçüyoruz. Şu an bulunduğum ortam yaklaşık 26 derece olduğunu gösteriyor bize. Suyun içerisine soktuğunuzda veya herhangi bir sıvının içerisine soktuğunuzda onun derecesini de aynı zamanda ölçebilir. Tempe bastığınız zaman. Tekrar tempe bastığınızda Fahrenheit olarak gösteriyor. Sonra ppm'e tekrar dönüyor. Yani 3 fonksiyonlu ppm su çözülmüş madde miktarı, Celsius suyun sıcaklık değeri, aynı şekilde suyun sıcaklık değerini Fahrenheit olarak da bizlere gösteriyor. Biz ppm TDS değerine bakacağız. Ölçelim arkadaşlar dilerseniz. Önce arıtma suyumuzu alalım. Direkt açtık. 0. İçine koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0, 12. Yani benim arıtma suyum şu an 12 ppm'de. TDS değerim 12 çıktı. Bu gayet sağlıklı bir su arkadaşlar. Yani 0 ile 50 arasındaki ppm değerine, TDS değerine mükemmel su diyebiliriz arkadaşlar. Çıkartalım. Gördüğünüz gibi hemen 0 oldu. Tekrar koyuyorum. 12. Hold'a bastım. Şu an kilitledi. Çıkarttığımda ekranımdaki 12 rahatlıkla görebiliyorum. Tekrar hold'a bastım. Sıfırladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 çıkardım 0. 12 0. Arıtma suyum gayet iyi arkadaşlar. Zaten videoda da bunları nasıl yapacağınızı da anlatmıştım. Bu değerlere kısa sürede ulaşabilmek için.
Sizlere filtre temizleme yöntemlerini, ön filtre, son filtre, bunları montajlarken yapmamız çok önemli. İlk videomu izlerseniz bunu sizler de yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Şimdi şebeke suyunu ölçelim. Bakalım nereden 12'ye düşürmüş? Hangi değerden 12'ye getirmiş? Şu an 0 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir kapatalım, açalım. 0. Şu an şebeke suyunun içerisine koydum. 185. Yani bu çok yüksek bir değer arkadaşlar. Suyun içerisinde, şebeke suyumuzun, çeşme suyumuzun içerisinde 185 TDS ppm değerimiz mevcut. Yani 185 ppm değerinde çözünmüş madde miktarı mevcut arkadaşlar suyumuzun içerisinde. Bu gerçekten çok da sağlıklı bir değer değil. Bu yüzden zaten arıtmayı tercih ettik. Suyumuzun içerisinde toprak kokusu, yosun kokusu, değişik kokular hissediyorduk. O yüzden arıtma sistemi montaj yaptık ve şu an gayet memnunuz arkadaşlar. Tekrar çıkartıyorum. 0 koydum. 185. Hold'a bastım. Kilitledi. Bakın sıfırlama yapmıyor. Tekrar hold'a bastım. Sıfırladı. Koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyu bu şekilde değerlerimiz ölçülüyor arkadaşlar. Kapatalım cihazımızı. Şimdi dilerseniz bir de çeşmeden anlık akıtarak ölçelim arkadaşlar. Evet, şu anda çeşmelerimizin başına geldik arkadaşlar. Sağ tarafta arıtma suyumuzun bardağı, sol tarafta da şebeke suyunun bardağı var arkadaşlar. Önce arıtma suyunun bardağını dolduruyorum. Şimdi de şebeke suyunun bardağını dolduralım. Şu an canlı bir şekilde doldurduk arkadaşlar. Cihazım elimde. Şu an değerimiz 0. Önce arıtmaya daldıralım. Hold yapıyorum arkadaşlar. 13. Tabi bu değer az önce 12, 13. Bunlar değişebilir arkadaşlar. Gayet çok sağlıklı bir su. Hold'u kapatıyorum. Sıfırlandı. Tekrar ölçüyorum. Ekranı kilitledim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. 13. Hold'u kapattım. Şebeke suyuna daldırdım. Kilitledim. 193. Yani şebeke suyu anlık olarak gerçekten değişiyor. İçerisinde tekrar belediyenin klor basması, farklı maddeler eklemesi temizlemek amacıyla bu değerleri günlük olarak yükseltiyor arkadaşlar. Bu 230'lara kadar çıkmıştı bizim evimizde. Bu şekilde sağlıksız bir su arkadaşlar. Tekrar koydum. Kilitledim. Gördüğünüz gibi. Sıfırlıyorum. Tekrar arıtma suyuna daldırıyorum. Kilitledim. 13 görüyorsunuz arkadaşlar. Cihazımızı hep birlikte tanıdık arkadaşlar. Kullanımını öğrendik. Sizlere de bu cihazdan bir adet evinizde bulunmasını tavsiye ederim. Aynı zamanda bu cihazda da kemer klipsi mevcut. Bu cihazla sıvı olan her şeyin içerisindeki çözünmüş madde miktarını ölçebilirsiniz. Tüm sıvıları ölçmeye yarar arkadaşlar. Arıtma sistemi videomu muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada arıtma sistemi montajında yapılmış olan hataların, en başta yapılmış olan hataların suda ne kadar arıtma suyunun ne kadar kötü hale geleceğini anlatmaya çalıştım. Eğer dediğim şekilde arıtma montajını yaparsanız yaklaşık bir gün içerisinde suyunuzu içmek için hazır olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.